Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir paylaşımla geldi arkadaşlar. Evlerinin duvarında resimlerini çerçeveleten ikilinin en tatlı görüntülerini, kız isteme töreninden olan en muhteşem karelerini ve en güzel anılarını bir araya getirmişler ve bu muhteşem manzara dolu görüntünü sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Özge Yağız Gökberk Demirci hayranları hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.